Hazır mısınız? Hadi hadi hadi. <laughs> Merhaba, ben Okan Barlas. Yanımda eşim ve size söz verdiğimiz üzere ilk ikna edebildiğimiz arkadaşımız Arif'le beraber Amerika'da Yaşam video serimizin bugünkü video konu başlığı
Amerika'da ev nasıl bulunur?
aynen öyle. Tam da bu konuyu tüm detaylarıyla size nasıl aktaracağımızı düşünürken yakın arkadaşımız Arif'in taşınma sürecinde olduğunu öğrendik.
Ve şimdi Arif'in yeni evindeyiz. Arif taşındı.
Evet.
Öncelikle hayırlı olsun Arif.
Hayırlı olsun. <laughs>
<laughs> Ne kadar sürdü?
Teşekkür.
İlk sorumuz bu olsun bence.
Yani ne kadar zamanda buldun evi?
Evet, ne kadar zamanda buldun ve taşındın?
Yani şu anda ev piyasası biraz sıkıntılı olduğu için biraz daha uzun sürdü.
Hı.
Yani işte bir iki hafta falan aşağı yukarı sürdü.
2 hafta aslında uzun bir süreç mi?
Aslında değil bence.
Yani Türkiye'de de baktığında aslında 2-3 haftadan önce bir yer bulmak zaten mümkün değil. Ki demek ki normal süreçte
Yani kriterlerine, isteklerine bağlı. O birazcık bu daha da uzayabilirdi.
Ha, evet.
Uzamadı yani.
evet, galiba Covid'den dolayı özellikle ev ve araba piyasası şu anda biraz şey,
Bulduğumuz. E tabii ev piyasası da, araba piyasası da birazcık sıkıntılı.
hem arttı hem de bulunması zor, zor bir süreçte.
Tabii.
Amerika'da evi nereden buluyoruz?
Genelde internetten bakıyorsun ya da işte broker'la, yani broker dediğimiz aslında şey, realtor, evet emlakçı.
Emlakçı. Evet.
O vesileyle buluyorsun.
İnternetten Zillow.com var.
Zillow var, Apartments var, Realtor.com var.
Mesela buralardan bakıp bulabiliyorsun.
Yani farklı farklı şeyler var. Hatta
Ama sen galiba bir emlakçı üstünden buldun.
ben bu evi emlakçıyla buldum ama çoğuna şeyden baktım yani.
Hı. Ve üstelik emlakçın da Türk'tü aslında.
İnternetten baktım.
O da büyük bir denk geldi. Şanstı herhalde.
Evet. Evet.
Bu bölge çünkü biz şu an halihazırda New Jersey tarafında oturduğumuz için burada şansımızla öyle Türk emlakçı bulabiliyoruz.
Bu bölgede var. Yani Türk emlakçı var. Ya olmasa da çok bir şey fark etmiyor. İsteklerini doğru dile getirdiğin zaman o kriterdeki evleri sana çıkartıyor.
Hı.
Yani ondan sonra da
Amerika'daki, özür dilerim lafını bölüyorum da, Amerika'daki ev arayışında en önemli kriterin ne? Yasemin'inkini biliyorum ben de. Sen söyle diye. Çünkü evet.
Bence Arif'in de aynı.
çamaşırla kurutma makinesi olması ya da en azından bağlantı tesisatının olması.
<laughs> Aynen. Şimdi bu niye böyle? Açıkçası Amerika'daki evlerin birçoğu 100 yaşında vesaire olduğu için bu altyapıya sahip değil ilginç bir şekilde.
Altyapıya sahip olmamasının dışında ciddi bir liability dediğimiz aslında hukuki sorumluluk getiriyor. Yani herhangi bir işte su baskınına, yangına, ona buna karşı bu altyapılar olmadığı için şey karşılamıyor.
Evet.
Insurance karşılamıyor.
Yani evinde çamaşır ve kurutma makinesi olmak yani bir lüks değil ama hani kolay da bulunan bir şey değil.
Altyapın yoksa sonradan ekleyemiyorsun. O şekilde yapılmamış.
Özellikle eski apartmanların çoğunda apartmanın altında laundry'ler var.
Şimdi artık yeni apartmanların hepsinde var ama şimdi New Jersey eski bir bölge olduğu için çok eski evler var.
Var. Hı. Evet.
1870'lerden, 1930'lardan falan evler var. O sebepten şey yok yani hani altyapısı da yok.
Yani bizim şansımıza da
Eğer ki bir renovasyon da geçirmemişse sonradan
Hı.
Hı.
ekleyemiyor.
Ki senin evin senin şansına yepyeni sıfırlandı.
Yepyeni. <laughs>
Sıfır ev. Evet. Burası sıfır.
Evet, ilk oturan sen olacaksın ama aslında iskeleti genelde bir yine 80 yıllık falandır.
İlk giren benim. Tamamen eskidir. Vardır ama yani sıfırdan yapmışlar burayı
Komple yenilendi. Evet.
Evet.
tekrardan.
Evet, o gerçekten büyük bir şans <laughs> New Jersey'de böyle yeni bir ev yakalamak.
Evet. Denk geldi bu.
Evet. Bunun dışında senin evin 2+1'e mi denk geliyor diyelim Türkiye'de yani iki o şey.
Yani
Ya evin fiziksel özelliklerinden bahsedebilir misin?
2 artı 1 ama işte buranın artı olarak basement'ı var. Çok büyük bir basement'ı var.
Evet.
Bodrum katı.
Kendimize ait, evet, bodrum katı var.
Aynen, bodrum katı.
Dışarıda ayrıca bir ardiye var.
Hı hı.
Yani eşyalarımızı koyabileceğimiz var.
İçeride bir sürü bölmede bu mutfaktaki mutfağa özel kiler alanı vesaire falan gibi şeyler var.
Aynen aynen. Onlar zaten genelde standart evlerde.
Onlar aynen, onlar çok büyük avantaj.
Ama işte dediğim gibi yani yapılmamış eski evlerde daha biraz işte şu an alıştığımız düzende olmuyor.
Hı hı. Yakın zamanda arayış içerisinde olduğun için güncel rakamlara hakimsin. Ondan şöyle bir soru sorayım sana. Genelde izleyicilerin de merak ettiği ilk şeylerden bir tanesi olacaktır. Ortalama böyle evlerin aylık kiraları şu anda ne civarda? New Jersey tarafında.
Yani şu anda arttı tabii piyasa. Piyasa arttığı için yani eskiye göre bir %30'larda bir artış var. Yani ortalama hani evin konumuna ve işte içi yapılı mı değil mi, yeni mi, eski mi onlara artı işte çamaşır makinesi, kurutma makinesi var mı yok mu gibi kriterlere baktığın zaman 2 ila 3 bin dolar arası 2 artı 1 bakarsın.
Güzel bir ev. Basement ile vesairesiyle.
Yani hepsinde basement olmaz.
Bahçesi.
Bu burada bir artı.
Evet.
Çoğunda olmaz.
Ekstra.
Hı hı.
Ekstra.
Ki senin şansına
Peki.
Ki bu 2 artı 1 mesela bu biraz daha geniş bir 2 artı 1.
basement var. Hı hı.
Buradaki Amerika standartlarına göre aslında.
Hı hı.
Yani bunun daha ufaklarını gene bu rakamlara belki daha bile fazla bulabilirsin.
Evet. Peki pazarlık gibi bir imkan var mı? Yani biz
Çok çok pazarlık imkanı yok. Hele şu anda hiç yok. Çünkü piyasa çok, evet, yüksek.
Çünkü talep çok fazla ve yok.
Talep çok yüksek.
Hı hı.
Yani şu anda sen ev bulmuyorsun. Ev sahibi kiracı seçiyor.
Evet. Gerçekten her eve çok ciddi bir talep var şu anda.
Öyle bir durum var. Ama benim şansım oldu tabii. Ben burada birazcık <laughs> yaptım.
<laughs> Evet, evet.
O birazcık belki de benimle alakalı bir şey, bilmiyorum.
Peki şimdi evi buldun. Dedin ki beğendin, çok güzel. Ondan sonrasında bu emlakçıyla olabilir ya da direkt bulmuş olabilirsin ki sen emlakçıyla buldun.
fiyatı da uygun geldi.
Ondan sonrasında süreç nasıl ilerliyor?
Ya süreç şöyle, kendin de bulabiliyorsun. İnternetten buldun. İşte ev sahibini ya da karşı tarafın agent'ı kimse yazıyorsun. Evi gidiyorsun, görüyorsun. Türkiye'de olduğu gibi. Ha şimdi pandemiden dolayı biraz daha sıkıntılı ama ya hala pandemi süreci işliyor. Ama bir şekilde gidiyorsun, evi görüyorsun. Evi beğendin. İşte fiyatı, iç yapısal özellikleri, her şey sana uydu. Başvuru yapmak istiyorsun. Başvuru yapıyorsun. Başvuruyu ne şekilde yapıyorsun? Senin buradaki işte kredibilitene bakıyorlar. İşte gelirine bakıyorlar. Ondan sonra suç, yani background'ını check ediyorlar.
Durumuna bakıyorlar. Hı hı.
İşte bu tarz kriterlerin gösterildiği bir rapor var. Başvururken ona bir ücret ödüyorsun.
Ne kadar?
Yani değişiyor.
40-45 dolar civarında galiba application.
Şimdi application fee 30 ile 40 dolar arası olan da var. Bu evlerde realtor'la bakarsan. Ama apartman var mesela, apartmana bakarsan adam başı 150 dolar. Ben eşimle başvurdum. 300 dolar ödemem lazım.
Ha bak, o adam başı vesaire dedik, aklıma geldi.
Yani o,
Sizin bir küçük bir köpeğiniz de var.
evet.
Burada mesela kiralarda o da bir kriter.
O da bir sıkıntı. O da bir kriter.
Ki sizin köpeğiniz bayağı küçük boyda olmasına rağmen özellikle bir apartmana başvurduğunda ekstra fee'ler, aylık fee'ler vesaire gibi durumlar söz konusu.
Tabii.
Onlardan biraz,
Non-refundable 500 dolar istiyor genelde. Yani geri dönmüyor.
yani bu şey demek, veriyorsun ve gidiyor.
Veriyorsun ve gidiyor. Artı her ay 50 ile 100 dolar arası apartmanına göre.
Neden?
Yani herhalde duvarları kemirir diye düşünüyorum.
Ya evet ki hani Arif'in çok güzel, çok küçük bir köpekleri olmasına rağmen boyut büyüdükçe zaten iyice sorun oluyor.
<laughs>
Bazen almıyorlar, kabul edilmiyor.
Ya zaten belli ırklar var. Hani besleyemeyeceğin işte pitbull'lardan başlıyor.
Burada da o sorun var.
Dobermanlar, onlar bunlar.
Yani müstakil olursa sıkıntı olmaz ama apartmanda sorun var.
Onları şey yapmıyor. Zaten yasak olarak işte bunları besleyemezsin diyor. Onun dışındaki condition'larda bakıyorlar yani hani köpeğin cinsine, boyutuna birazcık da ev sahibi karar veriyor.
Hı hı.
Yani zarar verip vermeyeceğine.
Yani aslında bu baktığında Türkiye'ye göre bayağı bir farklılık var. Yani burada gerçekten ciddi süreçlerden, doküman sunmaktan falan bahsediyoruz.
Ya şu lafını vereyim. Şöyle bir sıkıntı var. Adam yani no pet diyorsa o çok fazla fikir değiştirmiyor.
Evet.
Yani sen mesela atıyorum belli bir bölgede ev bakıyorsun. 20 tane kiralık ev var. İşte in unit laundry koydun.
Hı hı.
Yani şey çamaşırla kurutma.
Çamaşır makinesi.
Üstüne bir de köpekli istiyorum dedin. O direkt 3 eve düşüyor.
Direkt fiyat çıkıyor. Evet. Fiyat çıkıyor.
Fiyat çıkıyor.
Fiyat çıkıyor. Fiyat çıkmasının dışında o opsiyonları sana sunan ev sahibi adedi azalıyor.
Evet.
Hı.
Yani o 20 ev varsa sana 4 tanesi senin kriterine uyuyor. Sen o 4 tanenin içinden ondan sonra içi yapılı mı, işte herhangi bir renovasyon olmuş mu, banyosu düzgün mü?
Hı hı.
Sonra karar vermeye çalışıyorsun yani.
Yine bir kriter de yani bizim bu bölgemizde çok sorun değil aslında sokakta park etmek ama park bir yandan sorun ve hani eğer bir driveway'in varsa bu güzel bir avantaj. Senin şansına o da driveway'in de var burada.
Evet. Var. Var.
Driveway'de nasıl söyleyeyim, bir garaj alanı kendine özel.
Otopark alanı evin önünde sadece
Otopark alanı.
Evin arsanın içine arabanı sürebildiğin yol aslında.
senin arabana ait.
Yok.
Tam karşılığı.
Peki ola ki evimde kiraladığım evde driveway yok. O zaman yolda permit denilen bir izin alıp oraya konuluyor.
Her yerde değil. O yerine, bölgesine göre, evin olduğu konuma göre değişiyor.
Değişkenlik gösteriyor.
Onu zaten kiralarken sana şeyini veriyor, bilgisini veriyorlar. İşte driveway var ya da işte parking spot'u yok ama işte yola park edebilirsin.
Hı hı.
Ya da işte Hiçbir opsiyon yok. Onu sana bir opsiyon olarak sunmuyor. Onları zaten baştan biliyor oluyorsun.
Okey.
Yani hiçbir sürprizle karşılaşmıyorsun.
Konuşuyor. Tabii sana onları
Her şeyi sana çok açık bir
Evet, bütün her şey.
vermek zorunda.
şekilde anlatıyorlar, söylüyorlar.
Zaten kontratlarda da her şey çok detaylı bir şekilde yazıyor.
Ha bak, bir daha bir şey <laughs> geldi aklıma şu anda. Burada kış çetin geçiyor. Özellikle sen de müstakil bir ev kiraladığın için kar temizlemek, işte çimeni işte budamak, biçmek gibi sorumlulukların oluyor burada ne yazık ki. Bunları da sözleşmede sen yapacaksın, ev mi sahibi yapacak, onlar da netleşiyor.
Tabii hepsi tek tek yazıyor.
Ki burada senin kiranın içinde bu da dahil. Arif bayağı şanslıymış.
Evet, dört ayak üstüne düşmüş.
<laughs> Dört ayak üstüne düşmüş.
Yani
Yani sen mesela işte geçtiğimiz günlerde ciddi bir kar yağışı oldu. Sen hiçbir şey yapmadın.
tabii normalde şey yapmak istemiyor. Artık yazıyorlar. Hani hep tenant sorumlu olacak diye.
Kiracı.
Kiracı sorumlu olacak diye şeyde ne derler?
Sözleşmede.
Kar temizlemekte vesaire de sözleşmede.
Kesersin. Sözleşmede yazıyor yani hepsi işte burada ne var? Evin işte çimi var, yaprak dökülüyor, o bir sıkıntı, onun temizliği var.
Evet.
Kar yağıyor, diğer ciddi bir sıkıntı, kar temizlemesi,
Kar temizliği.
Bu bahsettiklerimiz şeylerin temizlenmesi, toplanması veya kesilmesinin hepsinin bir nedeni var.
tozlaması falan filan.
İşte ola ki evinizin önünde Allah göstermesin karı küremediğiniz için gelip birisi kayıp düşerse
Tabii biri kayıp düşerse senin ciddi bir sorumluluk altına giriyorsun. Burada zaten davalar meşhur biliyorsunuz. Tüm dünya biliyor.
meşhur, evet.
Sadece o da değil. Şöyle bir durum da var. Yaşadığın bölge temiz bir bölge ise, yani herkes o evinin önünü temizliyorsa senin evin pis bir şekilde kalamıyor. Yani gerekirse belediye bunu şey yapabiliyor.
Sırıtıyor bir kere zaten.
Bunun da yaptırımları var.
Yani. Tabii.
Önce sözel uyarı, daha sonra para cezaları.
Yani senin şey yapman lazım. Olayı birazcık ayak uydurman gerekiyor.
Evet.
Hı hı.
Öyle kafama göre bıraktım, yapamıyorsun.
Sen kendin yapmıyorsun şu an temizlemeyi ama
Benim anlaşmamda ev sahibi üstlendi bunu.
Hı.
evet, ama bu yani
Komple. Ama genelde kiracıya bırakıyor. O da var.
kiracı yaptırması gerekirse de bu çok pahalı bir şey değil burada. Çünkü bunu yapan özel şirketler var. Aylık 50 ya da 100 dolara sizin bahçenizin her hafta temizliği, sadece kar değil, burada yapraklar, ağaç çok fazla olduğu için yapraklar dökülüyor.
Tabii.
Çimenlerin belli bir boyu 5 inçti galiba geçmemesi gerekiyor gibi şartlar var.
Yaprakların temizliği, çimlerin kesimi hepsi çok da pahalı
Evet.
Hı hı.
olmayacak şekilde ayarlanabiliyor.
Peki bunun dışında müstakil bir evin varsa yine en önemli şeylerden bir tanesi herhalde bu işte çöplerin ayrıştırılması vesaire gibi konular falan var. İşte onlar için özel bidonlar alıyorsun
Evet.
Çok yani çok sıkıntı değil ya.
farklı renklerde falan.
İşte o normal çöpte sadece recycle ayırıyorsun.
Ayırıyorsun. Belli günleri var.
Toplama günleri farklı.
Toplama günleri var.
Onları çıkartıyorsun. O çok.
Valla hayırlı olsun. <laughs> Yani çok kısa zamanda, evet, çok kısa
Evet. İnşallah çok güzel anılar biriktirirsiniz.
Yani
zamanda çok güzel bir ev buldun. Hani Amerika şartlarına göre de.
yurt dışından gelen, hani gelecek olan belki takipçilerim var ya da merak eden.
Hı hı.
Hani önden özellikle internet sitelerinden araştırma yapıp hani Belki de başvurularını yapıp işte tabii görmeden zor, kolay değil ama yani onun hazırlığını önden yapmaları bir nevi iyi olur.
Yazışmak.
Çünkü gelip burada bulurum ümidiyle gelirlerse bir süre otelde kalmak zorunda kalabilirler.
Zaman. Yani hani sen 2-3 haftada buldun ki hani sen yıllardır burada yaşayan birisisin. Atıyorum
Ben de zorlandım. Şansa denk geldi yani.
evet. Ya bir de şu anda pazarın da durumu zaten dediğin gibi hani emlak ve arabada.
Evet. Ama şöyle opsiyonlar da var. Eğer hani diliniz, İngilizceniz çok iyi değilse bu herhalde Okan aşağı yazar diye düşünüyorum <laughs> videonun altına. O sitelerde Türk emlakçılar bulabiliyorsunuz. Onlar da yani Türkçe olarak hizmet veriyorlar genelde.
Ya hatta şöyle bir şey var ya, bir Türk emlakçı bir dostumuz da var. Belki onu da bir ayrı bir program yapabiliriz.
Evet, olabilir.
Bir video çekebiliriz onunla da eğer denk gelebilirsek.
Yani kendinizi daha rahat hissetmek ve hani her şeye daha hakim olabilmek açısından söylüyorum.
O zaman son bir toparlamak adına ortalama bu kira vesaire falan konuştuk. Emlakçı komisyonları ortalama ne oluyor? Onlar hakkında da bir genel bir bilgi verelim. Bunun dışında işte depozito var mı yok mu? Kaç kira alıyorlar?
Yani aşağı yukarı Türkiye'de de aynı.
Hı hı.
İşte ilk girerken ilk ayın kirası. Eğer ev tutuyorsanız müstakil ev ortalama 1,5 aylık depozito istiyorlar.
Hı hı.
Apartmanlar bir aylık istiyor genelde. İşte bir de emlakçı da bir aylık alıyor. Ortalama 3,5 aylık bir kira bedeli ilk girerken cebinizden çıkıyor.
Kiraya. Aynen. Bu arada evi döşerken dünyanın herhangi bir yerinde fark etmiyor. IKEA olmazsa olmaz. <laughs> İlk hemen hızlıca.
Evet. Bir de Okan gibi bir arkadaşa ihtiyacınız var. İnanılmaz yardım konusunda felaket koştu geldi.
Yani burada sitem ediyor biraz çünkü evet.
Hiç bana mısın demedi. Gece gündüz.
Bir masasına yardımcı olabildim sadece yoğunluktan.
Evet.
Onun dışında.
Maşallah. Evet. Bittikten sonra kahve içmeye geldi ama.
Neyse o zaman tekrar hayırlı olsun diyelim.
Sağ olsun.
<laughs>
<laughs> Tekrar hayırlı olsun Arif.
Bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Bekleriz.
Umarız keyif almışsınızdır ve size yol gösterecek bilgiler verebilmişizdir.
Konuştuğumuz bu ev arama konusundaki sitelerle alakalı, emlak siteleriyle alakalı linkleri videonun altında bilgi olması açısından linkleri bırakıyor olacağız. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlarda bizle paylaşırsanız seviniriz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kestik.